Bir veterimiz var. Bu vetere, şöyle bir vetere, sosyal medyada biliyorsunuz, yani çok sevdiğim aslında müthiş bir kadındır gerçekten de Nur Yerlitaş.
Ya bayılıyorum ona ben.
Gerçekten bu kadar kendisiyle barışık.
Ben de bayılıyorum. Bayılıyorum ya.
Ben hep Nur Yerlitaş'la karşılaşıyorum İstanbul'da.
Yani
Ne zaman sokağa çıksam bir şekilde görüyorum onu.
görüyor musun?
Evet, evet, bir karmamızda bir şey var onun.
Seni takip ediyor. Yürürken gördün mü? Çok heyecan verici yürürken
Evet.
Ya çok acayip bir kadın.
gördün.
Yani müthiş de espri de kaldırıyor. Biliyorsunuz bütün sosyal medyada onunla ilgili çok güzel şeyler çıktı. O kendi sitesinde de yayınladı. Yani Twitter'ında da yayınladı.
Kuşları.
Biz de onun bu alçak gönüllülüğüne güvenerek ufak bir şey çektik. Sabah uyanırken birden Nur Yerlitaş olsanız acaba nasıl bir gün geçirirsiniz diye hazırsanız hep beraber izleyelim. Buyurun. Of aman, bu ne biçim gündüz. Bu ne biçim ayna ya? Bana bakıyor.
Günaydın Beyaz Bey. Ekmek ve gazeteleriniz. Abo destur bismillah.
Bu ne biçim ekmek? Bu ne biçim gazete?
Her zamanki gazeteler. Ekmek.
Aman moralim çok bozuldu. Hadi eğlendir beni. Dans et, taklit yap.
Ben mi?
Ay çok sıkıcısın ya, içim daraldı. Şöyle bir şarkı gönderin bana da neşemi bulayım.
Abi kim nereden gönderecek?